Hepinize merhaba. Bugün değişik konseptte bir video yapacağım. Rap camiasındaki olaylar hakkında konuşuyoruz. Ama bugün bir anime hakkında konuşmak istiyorum. Hani zaten bir edebiyat öğrencisi olarak konularımız da edebi eleştiri yapmak gibi dersler. Ve yani ben de açıkçası hep rap videosu yapmak istemiyorum. Belki ileride film olur, kitap olur, dizi olur, anime olur gibi şeylerde de videolar yapmak istiyorum. Ama genel konumuz tabii ki rap müzik olarak kalacak. Hatta yani müzik diyelim. Çünkü müzik, yani başka türlerde müzikleri de incelemek istiyorum. Neyse, konumuza geri dönelim. Bugün konumuz Heavenly Delusion animesi. Videoda genel olarak hem animeden ve hem de benim çok sevdiğim kitaplardan Brave New World'de bulduğum işte benzerlikler olsun. Kendimce bunun üzerinden bir anlatı kurmaya çalışacağım benzerliklerle, metaforlarla. Ha tabii şunu söyleyeyim önce. Hem anime hakkında hem de kitap hakkında spoilerlar olacak. O yüzden yani sonra uyarmadı olmasın. Ha bir de Heavenly Delusion animesini e, galiba G L Y kanalıydı. Yani zaten takip ediyorum ama yine de emin olamadığım için şimdi başka biri ise de yanlış şey yapmayayım diye. Ga- galiba G L Y'ydi, evet. Ondan duymuştum ve yani muazzam bir anime. Çok beğendim. Zaten çok bence iyi bir anime zevki var G L Y'nin. O yüzden ona da bir teşekkür edeyim. Evet, önce anime ile başlayacağız. Anime post apokaliptik bir evrende geçiyor ve tabii ki de Japonya'da, hani çoğu anime yani yüzde doksan beşi Japonya'da geçiyor. Ama Japonya'nın başına bilinmeyen bir şeyler gelmiş. Bazıları bunun bir uzaylı saldırısı olduğunu, bazıları dünyaya bir meteorun çarptığını söylüyor. Ama asla dünyanın ya da sadece Japonya'nın başına neler geldiğini öğrenemiyoruz. Japonya'nın en büyük kentleri ve medeniyet yok olmuş artık. İnsanlık neredeyse kalmamış diyebiliriz. Ve baş karakterlerimiz Maru ve Kiriko cennet denilen bir yer olduğunu ve orada medeniyetin devam ettiğini duyuyorlar. Ve sonra oraya varmak için maceralarını izliyoruz. Şimdi anlayacağınız kadarıyla bu hikayede iki farklı hikaye ve bir baş karakterlerimiz Maru ve Kiriko ve ikinci olarak da cennet denen yerde yaşayan çocuklar ve yetişkinler var. Ha bir de unutmadan bu dünyada insan yiyen diye adlandırılan yaratıklar var ve Maru ve Kiriko bu yaratıkları ücret alarak öldürüp harap olmuş Japonya'da harap olmuş evlerde yaşıyorlar. Peki ücret ne diye soracaksınız çünkü hani topluluk yok, para ne işe yarayacak diye. Bence bu kısmı çok ilginç olmuş ve çok hoşuma gitti. Bu dünyada bir şeyler almak için bilgi vermeniz gerekiyor. Yani bildiğiniz para yerine bilgi kullanılıyor. Herhangi bir şey hakkında bilgi olabilir. Neyse şimdi de e, ilk benzerliğimizi inceleyelim. Kitabımız Brave New World'da, yani Cesur Yeni Dünya'da da diye bahsedebiliriz. İki farklı anlatı, iki farklı dünya var. Birincisi modern Bernard'ın yaşadığı, insanların cinsel hazlarına kadar denetlendiği dünya. İkinci dünya ise John'un yaşadığı, insanların vahşi olarak sınıflandırıldığı gerçek dünya. Animemizde de bunun benzeri olarak insanlar hani modern olarak yaşadığı dünya cennet, bizim dünyamız yok edilmiş olan, her şeyin bir yıkıntıdan oluştuğu ama derelerin, dağların, hayvanların olduğu yerin cehennem olarak adlandırıldığını görüyoruz. Yani şu an animenin sadece bir sezonu var. Yani ikinci sezonu olacak mı? Bir gelişme yok ama haklarını bildiğim kadarıyla Disney Plus satın almış. Yani bu büyük ihtimalle ikinci sezonunda geleceğine bir işaret olabilir. O yüzden yani daha tamamlanmamış bir eser ve hikayenin sonunun nasıl olacağını bilmiyoruz. Ama ilk sezon üzerinden bile bir sürü benzerlik kurabildim yani ben. Ha bu arada yani yanlış anlaşılmasın, asla anime kitaptan çalmış demiyorum. Hatta bence çok güzel olmuş. Yani Brave New World olan, Cesur Yeni Dünya'da olan an- anlatıyı anime bambaşka bir seviyeye taşımış ve bence çok çok güzel olmuş. Ve yani sadece bakınca da fikirsel bazda benzerlikler var. Yani bu da şöyle bir şey, yani fikir anlamında benzerlikler olarak kitaplar ve filmler bence birbirlerine benzeyebilirler. Çünkü zaten dünyada anlatılacak bir hikaye kalmadı. Animemizde işlenen bir sonraki büyük tema ise cinsel konular. Hatta cinsiyet kavramını bile çokça sorguluyor anime. Şimdi yaşadığımız dünyada da erkek, kadın bunlar belirli sosyal, kültürel ve fiziksel kalıpların, hatta to- toksik kalıpların içine sıkışmış diyebiliriz. Her ne kadar yani yeni bunları kırmaya başladık diyebilsem de hala genel fikirler işte kadın dediğim böyle olur, erkek dediğim böyle olur diye devam ediyor. Peki şimdi animenin incelediği sorun şu. Yaşadığımız dünya yok olsaydı hala bu cinsiyet kavramlarına bu kadar bağlı kalır mıydık? Bu soruya ben bir cevap vereceksem bence kalmazdık ve hatta zaten kalmadık da. Yani feminizm, kadın hareketlerinin büyümesi ve kadının mutfaktan kurtulup, evden kurtulup artık topluma karışması neyle başlamış olabilir diye sorayım. Ben bir cevap vermem gerekirse bu soruya tabii ki en büyük cevaplardan birisi bence dünya savaşlarından sonra. Neden? Çünkü erkekler savaşa gitti, endüstri devrimi başladı ama yani herkes cephede olduğu için savaş çalışacak erkek yoktu. E bu yüzden de artık kadınlar da iş hayatına girmeye başladı. Yani, yani bunu kısaca özetliyorum tabii. Dünya savaşları da bir nevi yaşadığımız dünyanın tamamen yeniden başlaması değil miydi? Özellikle İkinci Dünya Savaşı Japonya ve Avrupa için, Birinci Dünya Savaşı'nda da biz, Rusya ve yine birçok Avrupa ülkesi için tamamen yeniden başlamıştı. Ve animemizde de Kiriko karakteri aslında hayatına erkek olarak başlıyor. Ve büyük yok oluştan önce kendisi Robin denen ve abi olarak gördüğü birisinin yanında tam olarak yani aylaklık ediyor diyebiliriz. Ama kendisi bu büyük yok oluşta vücudunu kaybediyor. Ama ablası kendisini vücudunu veriyor ve vücudu ablası olsa da kendisi bilinçte kalmaya devam ediyor. Ve bunca zaman içinde kendisi artık kadın mı erkek mi yani kendisi bile ayırt edemiyor. Ve bence animeyi izlerseniz fark edeceksiniz. Bu durumu tetikleyen şeylerden birisi de diğer başrol karakterimiz Maru'nun ona aşık olması. Ve belki de kendisinin de bu durumdan etkilenmesi olabilir yani. Ona aşık birisi var ve sürekli ona iltifat ediyor. Sürekli onun yanında bulunuyor. Belki de kadın olmayı benimsemiş olabilir. Ki bu da aslında cinsiyetlerin ne kadar kurmaca bir şey olduğunu da gösterebilir. Yani anlayacağınız animemiz cinsiyet kavramı, cinsel konular gibi birçok konunun alt metin olarak incelendiğini gösteriyor. Ve bu da bize kitabımız Cesur Yeni Dünya'ya getiriyor tekrar. Kitapta bulunan evrende artık insanlar yani adeta çiftlik gibi bir yerde yaşıyorlar. Her şeye sahipler. Sıcak ev, sinemalar, eğlence merkezleri, turistik seyahatler ki bu önemli çünkü baş karakterlerimizden Bernard ve John'un tanışması da bu yolda oluyor. Hatta bütün hikayenin başlangıcı da oradan çıkıyor. Yani anlayacağınız her şeye sahipler. Hatta yani hikayede şöyle bir şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. İsteyen kadın istediği erkeğe, isteyen erkek de istediği kadınla cinsel ilişkiye girebiliyor. Ve bir bekaret kemeri gibi bir şey var. Onu taktıkları sürece de hamile kalmıyorlar. Hani hamile kalmak yasak bu dünyada. Ama bu da başka bir problemi doğuruyor. Bize her şey sunuluyor, her istediğimiz veriliyor ama gerçekten bunlar bizim tercih ettiklerimiz mi? Ya da gerçekten tercihlerimizde özgür müyüz? Bunu inceliyor kitap bir yandan da. Animemizin de belli bir kısmı bu cennet denen yerdeki çocukların hayatını anlatıyor. E, tabii ki bu bir anime ve fantastik bir evren. Yani çocukların böyle çok önemli olmasa da değişik güçleri var. Ama bunlar hakkında konuşmayacağız. Çünkü yani daha çok fikirler üstünde duracağız. Cennette bu çocuklar hayatına tıpkı cennetteymiş gibi devam ediyorlar. İstedikleri her şeye sahipler. Onları koruyan robotlar var. Yere düştüklerinde koruyacak öğretmenler var. Ve de tabii ki bu okulu yöneten bir kadın var ve bu da kitaptaki Mustafa karakterine denk düşüyor. Ve bir gün bu cennette bir kızın hamile kaldığını görüyoruz. Hani ben açıkçası kız olduğunu bile anlamamıştım o karakterin. O derece yani böyle belirsiz bir şeydi. Ama zaten bunun da öncesinde okulda öğrencilerin sürekli kendileri aralarında acaba dışarısı nasıl? İşte dışarı diye bahsediyorlar. Bahçesini, bu cennet denen kurumun dışarının dışarısı nasıl diye sürekli kendi aralarında konuşuyorlar. Ve en sonunda bu hamile kalan öğrenci Tokyo'nun doğumu sırasında bir şeyler oluyor ve bir anda cennet denen yerin çökmeye başladığını görüyoruz. Ve zaten sosyal konularda da zayıf olan ama her zaman farklı olan diğer okuldaki öğrencilerden Mi, Mimhime galiba. Mimhime arkadaşlarını da yani örgütleyerek diyebiliriz, okuldan kaçmaya karar veriyorlar. Burada Mimhime'nin motivasyonu cesur yeni dünyadakine göre dış dünyayı tanımak, vaat edilse bile bir kural dizisi içinde yaşanırsa orada bozukluk olacağını göstermek ve bu sistemin bozulacağını, yani çökeceğini gösteriyor. Belki de son bahsetmemiz gereken, yani tabii bir sürü var da benim gözüme çarpan benzerlik Maru ve John'un benzerliği. Yani ilk bakışta çok bir benzerlikleri yok gibi gözükse de aslında ikisi de insanlığın en benzersiz ve en çok bizi insan yapan şeyine inanıyorlar bence. Yani aşka. John kitapta Shakespeare okuyor sürekli ve aşktan bahsediyor ve karakterlerden birisi bu çiftlikte büyüyen kızlardan Lenina'nın kendisiyle duygusuz bir şekilde sevişme isteğini şiddetle reddediyor. Aynı şekilde aslında animemizde de kendisinin koruması olarak bulunan Kiriko'ya aşık oluyor Maru'da ve ona zarar verebilecek her şeye karşı yani tek başına savaşıyor. Yani bir nevi kendisinin korumasının, kendi korumasının korumalığını yapıyor. Ve dediğim aslında yani onların en büyük benzerliği ikisinin de insan kalması. İkisinin de insan olması ve yani insani duygulara sahip olması. Ki bence bu yani iki kitap, yani mangayı da animeyi de manga olarak alırsak iki kitaptaki inanılmaz bir benzerlik. Mesela e, animenin sonlarına doğru, yani ilk sezonun sonlarına doğru Kiriko bu Robin denen adamı arıyor. Hani abi olarak gördü ve işte buluyor onu ve Kiriko da böyle, özür dilerim, Robin de kendi kalan insanlarla kendine bir topluluk kurmuş ve o toplulukta işte insanlar birbirlerine yardımcı oluyorlar falan filan. Orada işte Kiriko artık Robin'i bulduğu için her şeyin yoluna gireceğini falan filan düşünüyor ama yani dediğim gibi bütün gerçeklik sarsıldığı için o felaket sonrasında Robin de, yani belki de öyle biriydi bilmiyoruz ama inanılmaz değişik gözüküyor Kiriko'ya. Hatta ona bir de tabii ki kadın vücudunda olduğu için tecavüz etmeye çalışıyor ki ediyordu hatta. Onu kurtaran yine Maro oluyor. Evet, bu bölümde herhangi bir puanlama yapmak istemiyorum. Hani gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sadece bunu bir yani video makale gibi düşünebilirsiniz. Kendimce bulduğum benzerlikleri ve kendimce kurduğum anlatıyı anlatmak istedim size. Hani bu konuda görüşlerim böyleydi ve sizin de bu konuda başka fikirleriniz varsa, başka bulduğunuz benzerlikler varsa yorumlara tartışabiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler ve kadınların öldürülmediği bir Türkiye demek istiyorum.